Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı ve zile tıklayarak bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü elektrokimyaya başlıyoruz bu videomuzda. Elektrokimya arkadaşlar oldukça önemli bir bölüm. AYT'de en az 2-3 sorunun geldiği bir bölüm. O yüzden lütfen elektrokimyaya dikkat ediyoruz. Öyle çok da zor bir bölüm değil yalnız. Dediğim gibi videoları izlersek, videoları düzgün bir şekilde not alarak takip edersek arkadaşlar, İnşallah sınavda çıkacak soruları da yapacağızdır diyorum. Ve başlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle. Redoks tepkimesiyle başlıyoruz arkadaşlar. Nedir redoks tepkimesi? Redoks tepkimesi demek arkadaşlar, elektron alışverişi ile gerçekleşen tepkimelere biz indirgenme, yükseltgenme yani redoks tepkimesi diyoruz. Redoks tepkimesinde arkadaşlar bir madde elektron verecek. İşte bu elektron veren arkadaşlar yükseltgenmiş oluyor. Elektron alan ise indirgenmiş oluyor arkadaşlar. Bakın burada bir örnek tepkimemiz var arkadaşlar. Burada çinkonun yükü nedir? 0. Çinko ne yapmış arkadaşlar? Bakın Zn 0'dan artı 2 olmuş. Yani ne yapmış burada? 2 elektron vermiş. 2 elektron veriyorsa arkadaşlar bu ne olmuştur diyorum? Yükseltgenmiştir diyorum bakın. Yükseltgenmiş. 2 elektron vermiş çünkü. Peki bakır ne olmuş arkadaşlar? Bakır artı 2'den 0'a indirgenmiştir diyorum arkadaşlar. Bakın burada ise 2 elektron almış çünkü indirgenmiştir diyorum. Bir de arkadaşlar burada şimdi çinko kendisi ne oldu? Yükseltgendi. Kendisi yükseltgenirken yanındaki bakırın indirgenmesine sebep olduğu için arkadaşlar ben çinkoya diyorum ki indirgen özellik gösterir. İndirgen özellik gösterir. Tamam, niye? Kendisi yükseltgendi ama yanındakinin indirgenmesine sebep olduğu için indirgen özellik gösterdi. Peki bakır kendisi indirgendi ama yanındaki çinkonun yükseltgenmesine sebep olduğu için arkadaşlar ne diyorum? Yükseltgen özellik gösterir diyorum arkadaşlar. Yükseltgen özellik gösterir. Şimdi buna göre o zaman şöyle toparlayacak olursak bir atom, bir element elektron veriyorsa arkadaşlar ne oluyor? Yükseltgeniyor. Yükseltgenmişse ne özellik gösteriyor? İndirgen özellik gösteriyor. Veya tam tersi elektron alıyorsa indirgeniyor. İndirgenmişse ne özellik gösteriyor? Yükseltgen özellik gösteriyor arkadaşlar. Evet, şimdi hemen yükseltgenme basamaklarının hesaplanması diyeceğiz arkadaşlar.
Ve burada belli başlı kurallarımızı vereceğiz. Ona göre hesaplamalarımızı yapacağız. Şimdi arkadaşlar birincisi elementlerin serbest halde yükseltgenme basamakları sıfırdır. Yani serbest halde dedi arkadaşlar şu şekilde mesela sodyum veya şöyle potasyum veya işte kalsiyum veya şu şekilde arkadaşlar H2, O2 şeklinde serbest halde bulunuyorsa elementlerin yükseltgenme basamakları sıfır kabul edilir. 1A grubu metallerinin yükseltgenme basamağı arkadaşlar her zaman artı 1'dir. Aa hocam lütfen hidrojen var burada diyenler varsa aramızda. Evet bakın ne diyor burası? Metallerinin diyor arkadaşlar. Bakın 1A grubu metalleri. Hidrojen buraya dahil değil o zaman. Çünkü hidrojen bir metal değil arkadaşlar. Burada ne vardır 1A grubunda? İşte lityum, sodyum, potasyum gibi arkadaşlar metallerin bileşik halindeki yükseltgenme basamakları her zaman artı 1'dir diyoruz. 2A grubu elementlerinin yükseltgenme basamağı ise arkadaşlar her zaman artı 2'dir. Nasıl burası şunlar artı 1 demiştik 1A grubu için. 2A grubunda da arkadaşlar kalsiyum bakın artı 2, magnezyum artı 2 veya işte berilyum arkadaşlar artı 2 yükseltgenme basamağındadır diyoruz. Tek atomlu bir iyonun değerliği o iyonun yüküne eşittir diyor. Yani iyon halindeyse arkadaşlar mesela şöyle azot eksi 3 dedi. Bunun yükseltgenme basamağı eksi 3'tür. Veya işte alüminyum artı 3 dedi. Yükseltgenme basamağı artı 3'tür diyoruz. Geçiş metallerinden olan arkadaşlar gümüş her zaman artı 1 değerli kalır. Çinko ise her zaman artı 2 yükseltgenme basamağına sahiptir diyoruz. Bakın niye bunu söylüyoruz? Çünkü geçiş metalleri ne yapıyordu? Değişken değerlik alıyordu. Ama bu geçiş metallerinden gümüş her zaman artı 1, çinko ise her zaman artı 2 değerlik alır diyoruz. Hidrojenin metallerle yaptığı bileşiklerinde yükseltgenme basamağı eksi 1 iken ametallerle yaptığı bileşiklerde arkadaşlar artı 1'dir. Mesela bakın sodyum hidrür bileşiği veya kalsiyum hidrür bileşiği metallerle yaptığı bileşik olsun. Bir de H2O, NH3 gibi ametallerle yaptığı bileşikler olsun arkadaşlar mesela. Buradan hemen mürekkebimin rengini değiştiriyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar sodyum neredeydi? 1A grubundaydı. Her zaman kaç alıyordu? Artı 1. Bileşiklerin arkadaşlar yükseltgenme basamakları toplamı 0 olmak zorundadır. Hidrojene ne kaldı bakın? Eksi 1 kaldı. Veya burada kalsiyum nedir? Artı 2'dir. 2A grubundadır çünkü. 0 olması için hidrojen ne olması gerekir? Eksi 1 olsun ki 2 çarpı eksi 1 eksi 2 toplarsam artı 2 ile 0. Ama ametallerle bileşik yapıyorsa bakın burada artık hidrojen yanında ametal varsa arkadaşlar ben artık hidrojene direkt artı 1'i yazabilirim. 2 çarpı 1 artı 2 0 olması için bakın oksijen ne oldu? Eksi 2. Veya burada hidrojen yanında ametal varsa ben artık direkt artı 1'i yazıyorum. 3 kere 1 3, 0 olması için azot ne oldu? Eksi 3 oldu diyebiliriz arkadaşlar bakın.
Florun ise arkadaşlar bütün bileşiklerdeki yükseltgenme basamağı eksi 1'dir arkadaşlar. Flor her zaman eksi 1 değerlik alır. Mesela ne olsun? Hidrojen florür veya ne olsun? İşte birazdan da yazacağız ama burada da yazalım. OF2 gibi bileşikler arkadaşlar. Burada bakarsak hidrojen florun yükseltgenme basamağına hemen şuradan mürekkebimi değiştireyim. Baktığımız zaman arkadaşlar hidrojenin yanında ne var? Ametal var. O zaman artı 1'dir. 0 olması için flor eksi 1'dir. Burada arkadaşlar bakın direkt flora eksi 1 yazıyorum. 2 çarpı eksi 1 eksi 2. O zaman oksijen ne oldu bakın? Artı 2 değerlik aldı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi geldik sırada oksijen var arkadaşlar. Oksijene bakacağız. Oksijen peroksit bileşiklerinde eksi 1 değerlik alır. Peroksit dediğimiz arkadaşlar şu şekilde mesela hidrojen peroksit, sodyum peroksit gibi bileşiklerdir. Burada eksi 1 değerlik alıyor. Florla yaptığı bileşiğinde az önce de yazmıştık. OF2'de artı 2. Bunun dışında arkadaşlar eksi 2 değerlik alır diyoruz. Mesela H2O veya karbondioksit bileşiklerini inceleyelim. Hemen burada bakacak olursak arkadaşlar şimdi bakın burada hidrojenin yanında ne var? Ametal. O zaman hidrojenin yükü nedir? Artı 1. 2 çarpı 1 2. 0 olması için arkadaşlar oksijenin ne olması gerekiyor bakın? Eksi 1 olması gerekir. Veya burada sodyum nedir? 1A grubundadır. Her zaman artı 1. 2 çarpı 1 artı 2 0 olması için burası ne oldu? Eksi 1 oldu. O zaman işte bakın ne diyoruz? Peroksit bileşiklerinde oksijen eksi 1 değerlik alır. Bir tek florla yaptığı bileşiğinde arkadaşlar artı 2 değerlik alır. Niye? Çünkü flor her zaman eksi 1 demiştik. Burası eksi 2. O zaman oksijen ne oldu? Artı 2 değerlik aldı. Bunların dışında arkadaşlar artık oksijene ben eksi 2 değerli direkt yazabilirim. Yani bu istisnalar dışında çünkü oksijen her zaman eksi 2 değerlik alır. Burada hidrojen nedir arkadaşlar? Artı 1'dir. Oksijene eksi 2 kaldı. Burada arkadaşlar karbon bilmiyoruz. Oksijene eksi 2 yazdım. Eksi 4 karbon nedir? Artı 4 olarak bulunur. Arkadaşlar burada bir de hani her zaman değil ama bir de süperoksit kavramı vardır. Ama süperoksitler normal müfredatta olmadığı için burada çok da oraya girmek istemiyorum. Evet, bileşiklerde atomların yükseltgenme basamakları toplamı sıfırdır arkadaşlar. Ve hemen bakıyorum. Aşağıda verilen bileşiklerde altı çizili elementlerin yükseltgenme basamaklarını bulalım arkadaşlar. Şimdi burada bize eğer klorun yükseltgenme basamağını soruyorsa arkadaşlar şu yanındaki elementlerin yükseltgenme basamaklarını benim biliyor olmam gerekiyor. Ve biliyorum.
Niye? Sodyum nerededir? 1A grubundadır. Artı 1'dir arkadaşlar. Kloru bilmiyorum. X dedim. Oksijen eksi 2'dir arkadaşlar. Ne dedik? Bileşiklerde toplamları neye eşit olacak? 0'a eşit olacak. Topluyorum şimdi. 1 artı x eksi 6 eşittir 0. 3 çarpı eksi 2'den eksi 6 oldu burası. X eşittir arkadaşlar buradan ne olur? Artı 5 olarak bulunur. Geldim buraya. Karbonu soruyor bana. O zaman yanındakileri biliyor olmam gerekiyor. Evet, magnezyum nerededir? 2A grubundadır. O zaman artı 2'dir. Oksijen eksi 2'dir arkadaşlar. Karbonu bilmiyorum. 2 artı x eksi 3 kere 2 6 eşittir 0. X eşittir arkadaşlar buradan ne olur? Artı 4 olarak bulunur. Geldim buraya. Gümüş kaç değerlik alıyordu arkadaşlar? Bakın her zaman artı 1'di. Oksijen eksi 2. Azotu bilmiyorum. 1 artı x eksi 6 eşittir 0. X eşittir buradan artı 5 olarak bulunur. Geldik buraya. Kalsiyum 2A grubundadır. Her zaman artı 2'dir. Oksijen eksi 2'dir. Kükürde x dedim. 2 artı x eksi 8 eşittir 0. X eşittir arkadaşlar artı 6 olarak bulunur. Devam ediyorum. Alüminyum 3A grubundadır. Artı 3'tür. Oksijen eksi 2. Fosfora x dedim. 3 artı x eksi 6 eşittir 0. X eşittir buradan artı 5 olarak bulunur arkadaşlar. Evet, çok atomlu iyonlarda ise arkadaşlar, yani şu şekilde kök halinde dediğimiz şeyler bunlar. Çok atomlu iyonlarda atomların yükseltgenme basamakları toplamı iyon yüküne eşittir diyor arkadaşlar. Yani şu üzerindeki yüklere eşittir diyor. Hemen bakalım şimdi. Oksijenin yükseltgenme basamağı kaçtı? Eksi 2 idi. Mangana x dersem arkadaşlar x eksi 8 kaça eşit olacak bu defa? Bakın iyonun yüküne yani eksi 1'e eşit olacak arkadaşlar. X eşittir buradan ne oldu? Artı 7 oldu bakın. NH4'te hidrojenin yanında ne var? Ametal var. O zaman hidrojen nedir? Artı 1. Azota x dersem arkadaşlar x artı 4 kaça eşit olacak bu defa? Artı 1'e eşit olacak bakın. X eşittir buradan ne olur? Eksi 3 olur. Geldim buraya oksijen eksi 2. Kromu bilmiyorum. X dedim. Bakın 2 çarpı x yani 2x 2 kere 7 14. Eksi 14 kaça eşit olacak? Eksi 2'ye eşit olacak. 2x eşittir 12. X eşittir arkadaşlar buradan 6 olarak bulunur.
Geldik buraya oksijen eksi 2, kükürdü bilmiyorum. X dedim yine. 2x eksi 6 kaça eşit olacak? Eksi 2'ye. 2x eşittir arkadaşlar buradan ne olur? 4 oldu. Değil mi? Evet. X eşittir buradan ne olur? Artı 2 olarak bulunur arkadaşlar. Geldik son olarak buraya. Oksijen eksi 2, klora x dedim. X eksi 8 eşittir kaça? Eksi 1'e. X eşittir arkadaşlar artı 7 değerlik almış oldu. Bakın iyon halindeyse de yani kök halindeki iyonlarda da bu şekilde yükseltgenme basamaklarını hesaplıyoruz. Evet. Şimdi bir çıkmış soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın tepkimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar bize. Hemen bakalım. H2O2 yükseltgendir. Şimdi arkadaşlar yükseltgeni, indirgeni falan bulabilmek için önce bunların yüklerini bir bakalım. Yüklerini bir bulalım. Hidrojen burada değerliği kaçtır arkadaşlar? Artı 1'dir. 0 olması için oksijen nedir burada? Eksi 1'dir. Bakın bu bir peroksit bileşiğidir. Demirin yükü belli artı 2. Hidrojenin yükü belli artı 1. Geldik buraya hidrojen yanında yine ametal olduğu için artı 1. Toplamının 0 olması için oksijen eksi 2. F artı 3. Şimdi arkadaşlar yükü değişen ne var burada? Bakın oksijen var. Eksi 1'den ne olmuş oksijen? Eksi 2'ye. Yani indirgenmiş değil mi arkadaşlar bakın. İndirgenmiş. Peki başka? Demir artı 2'den neye gelmiş? Artı 3'e gelmiş. Yani yükseltgenmiş arkadaşlar. Yükseltgenmiş. Yükseltgendiyse ne özellik gösteriyordu? İndirgen özellik gösteriyordu. Peki indirgendiyse ne özellik gösteriyordu? Yükseltgen özellik gösteriyordu arkadaşlar. Şimdi buna göre hangisi doğrudur diyor. H2O2 yükseltgendir. Evet arkadaşlar bakın H2O2 oksijen ne oldu buradaki? İndirgendi. Yani yükseltgen özellik gösterdi. Doğrudur. H2O2'deki oksijen atomu yükseltgenmiştir diyor. Hayır, oksijen atomu ne olmuştur dedik? İndirgenmiştir dedik. F artı 2 yükseltgendir. Hayır, F artı 2 kendisi yükseltgenmiş, indirgen özellik gösterir. H artı yükseltgendir veya H artı indirgenmiştir diyor. Hayır arkadaşlar, hidrojenin yükü değişmemiş. Bakın burada da artı 1, burada da artı 1, burada da artı 1. Herhangi bir elektron alışverişi olmamıştır. O yüzden ne indirgenmiştir ne de yükseltgendir diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne oldu? Anamur oldu. Evet, şimdi bir sorumuz var. Yine çıkmış sınav sorusudur arkadaşlar bakın. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi bir indirgenme yükseltgenme tepkimesidir diyor. Arkadaşlar indirgenme yükseltgenme tepkimesi olması için ne olması gerekiyor? Elektron alışverişinin olması gerekiyor. Yani yüklerin değişmesi gerekiyor. Buraya başlamadan önce de arkadaşlar bakın şuraya bir not yazmak istiyorum.
Asit baz tepkimeleri arkadaşlar redoks tepkimesi değildir. Asit baz tepkimeleri redoks değildir arkadaşlar. Ve yine çözünme çökelme tepkimeleri redoks değildir. Çözünme çökelme tepkimeleri redoks değildir arkadaşlar. O yüzden bunları şıklarda gördüğünüz zaman direkt eleyebilirsiniz redoks değil diye. Şimdi bakıyoruz. Sodyum klorür gümüş nitrat. Bakın ne dedik arkadaşlar? Bu bir çözünme çökelme tepkimesidir. Bakın suda suda birleşmiş bir çökelek oluşmuş ve bir sulu çözelti. O zaman bu bir redoks değildir. Veya bunun çözünme çökelme olduğunu anlamadın. Tek tek bak arkadaşlar yine ortaya çıkar. Ne olur burada bakın. Sodyumun yükü nedir? Artı 1. Klor nedir? Eksi 1. Gümüş nedir? Her zaman artı 1. Oksijen eksi 2. Azota ne kaldı? Artı 5. Diğer tarafta ürünlere bakıyorum. Gümüş yine artı 1. Klor yine eksi 1. Sodyum yine artı 1. Oksijen yine eksi 2. Azot yine artı 5. Bakın hiçbirinin yükü değişmedi. Hiçbirinin yükü değişmiyorsa demek ki bir elektron alışverişi söz konusu değildir arkadaşlar. Yani hiç olmadı şunları unuttunuz, notu unuttun. Tek tek böyle bakarak anlayabilirsin. Ve dedik bu çözünme çökelme olduğu için redoks tepkimesi değildir. İkincisi arkadaşlar bakın bu bir asidik tuzdur, bu bazdır. Aslında bu bir asit baz tepkimesidir diyebiliriz. O yüzden değildir. C şıkkı yine asit baz tepkimesidir arkadaşlar. Değildir. D şıkkı bakın asit baz tepkimesidir. Değildir. Ama E şıkkı zaten bakın az önceki sorunun aynısıdır. Az önceki çözdüğümüz sorudaki tepkimenin aynısı. Demiri bakın burada baktın. Demir ne olmuş? Artı 2'den artı 3'e yükseltgenmiş. Bunu gördün. Bir şey yükseltgeniyorsa mutlaka karşısında bir indirgenen de vardır arkadaşlar. Burada nedir bakın? Oksijendir. Çünkü oksijen burada eksi 1'di. Burada ise eksi 2 değerlik alıyordu arkadaşlar. İşte bu yüzden E şıkkı 1 redoks yani indirgenme yükseltgenme tepkimesidir diyebiliriz arkadaşlar. Evet ve şimdi geldik redoks tepkimelerinin denkleştirilmesine arkadaşlar. Burada öncelikli olarak ilk sorumuzda uzun uzun yazacağım. Sonra pratik yolunu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada en başta bütün atomların yükseltgenme basamaklarını belirliyorum. İndirgenen ve yükseltgenen elementleri belirliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada fosfor nedir? Tek başına. Tek başına ise neydi yükseltgenme basamağı? 0. Devam ediyorum. Burada hidrojen yanında ametal olduğu için artı 1, oksijen eksi 2. Eksi 6 artı 1 daha eksi 5. 0 olması için azot ne oldu? Artı 5. Devam ediyorum. Hidrojen yanında ametal olduğu için hidrojen artı 1, oksijen eksi 2.
Devam ediyorum ürünlere. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. 4 kere 2 eksi 8. Artı 3 var burada. Eksi 5. 0 olması için fosfor ne oldu? Artı 5. Oksijen neydi? Eksi 2. 0 olması için azot ne olur? Artı 2. Şimdi arkadaşlar bakın. Yükseltgenen ne burada? Bakın fosfor 0'dı başlangıçta. 0'dan artı 5'e ne oldu? Yükseltgendi bakın. Yükseltgendi. Peki indirgenen ne burada? Bakın azot artı 5'ti. Artı 2'ye ne olmuş? İndirgenmiş arkadaşlar. İndirgenmiş. Şimdi öncelikle uzun uzun böyle yükseltgenen ve indirgeneni belirledikten sonra bunların tepkimelerini bir yazıyorum bakın. Fosfor ne oldu arkadaşlar? Böyle sıfırdı. Neye dönüştü bakın? H3PO4'e dönüştü. Sıfırdan kaça? 5 kaç elektron verdi yani? 5 elektron verdi arkadaşlar. Bakın verdiği için elektronu ürünlere yazıyorum. Peki HNO3 neye dönüştü? HNO3 arkadaşlar NO'ya dönüştü. Peki kaç elektron aldı? Artı 5'ten artı 2'ye. Kaç? Aradaki fark 3 elektron. Aldığı için arkadaşlar elektronu girenlere yazdım. Bakın birincisi nedir? Yükseltgenme yarı tepkimesi. Bu ise indirgenme yarı tepkimesini yazdım. Daha sonra arkadaşlar burada elektron denkliğini sağlamak için gerekli katsayılarla çarpıyorum. Burada 5 elektron, burada 3 elektron. 3 ile 5'i nasıl eşitlerim? Burayı arkadaşlar ben 3 ile çarparım. Burayı da 5 ile çarparsam elektron sayılarını eşitlerim. Niye? Çünkü elektron sayısı eşit olması gerekiyor. Alınan verilene eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çarpıyorum bakın. Taraf tarafa topluyorum. Çarpıp taraf tarafa topluyoruz bakın. 3 tane fosfor artı 5 tane HNO3. Bakın elektronlar birbirini götürdüğü için artık yazmıyorum elektronları. Devam ediyorum. 3 tane H3PO4 artı 5 tane NO arkadaşlar. Ve en sonda da eğer tepkimede yani indirgenme yükseltgenmeye katılmayan bir şey varsa arkadaşlar onları da ilave ediyorum. Bakın burada ne vardı hiç karışmayan? H2O vardı. Şuraya girenler kısmına artı H2O'yu da bakın ekledim arkadaşlar. Şimdi neyi soruyor bana? Verilen tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde fosforun katsayısı kaç olur? Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi atomların denkliği denk mi? Elektronları eşitledim. Atomların denkliğine bakıyorum. 3 tane fosfor var girenlerde. Ürünlerde de 3 tane fosfor var. Eşit. 5 tane azot var girenlerde. 5 tane azot var. Eşit. En son arkadaşlar hidrojenle oksijene bakıyorum.
Giren ürünlerde bakın kaç hidrojen var? 3 kere 3 9 arkadaşlar. Peki girenlerde 5 tane burada var. Geriye kaç kaldı? 4. O zaman diyorum şu suyun önüne 2 yazarsam ben 2 kere 2 4 artı 5 9. Bakın üründe de 9 hidrojen var. Yani eşit oldu. Peki oksijene bakıyorum arkadaşlar. Üründe kaç oksijen var? 4 kere 3 12 burada var. 5 de burada var 17. Peki bakıyorum girenlere. 3 kere 5 15 burada var. 2 de burada var 17. Yani oksijenler de eşit oldu. Bize neyi sormuştu? Fosforun katsayısını sormuştu. Kaç arkadaşlar fosforun katsayısı? 3 olarak bulunur. Peki bunu kısa yoldan nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın şöyle tekrar ben tepkimemi yazayım. P artı HNO3 artı H2O H3PO4 artı NO şeklinde olsun arkadaşlar. Şimdi şuradan kalemimin rengini değiştiriyorum. Mürekkep kırmızı. Evet. Şimdi bakın şurayı belirledik. Fosfor kaçtı arkadaşlar? 0'dan 5'e değil mi? Ne dedik? 5 elektron. Peki azot ne olmuştu? Artı 5'ten artı 2'ye 3 elektron arkadaşlar. Direkt ne dedik? Elektronların denkliği önemli. O yüzden ben bu 5 elektron verilen kısmı yani fosforların olduğu yere bakın 3 ile çarpıyorum. 3 ile burayı da 3 ile çarptım. Diğer tarafta azotların olduğu yeri de 5 ile çarpıyorum. 5 ile çarptım. 5 ile çarptım. Bakın bu şekilde. En son H2O'ya yani suya bakıyorum. Ürünlerde ne dedik? Bakın 3 kere 3 9 hidrojen var. Girenlerde de 9 hidrojen olması gerekiyor. 5 hidrojen burada. Geriye kaç kaldı? 4. 4 hidrojen olması için buraya 2 yazarsam 2 kere 2 4. Oksijenleri de kontrol ediyorum. 3 kere 4 12. 5 de burada var 17. Girenlere bakıyorum. 3 kere 5 15. 2 de burada var 17. Bakın pratik bir şekilde de tepkimemizi denkleştirdik. Fosforun katsayısı kaç oldu? 3 oldu. Evet, geldik bir diğer sorumuz arkadaşlar. Hemen yine atomların yükseltgenme basamaklarını buluyorum. Nedir? Artı 1'dir. Oksijen eksi 2. Toplamının 0 olması için eksi 8 artı 1 daha eksi 7. Burası ne oldu? Artı 7. Hidrojenin yanında ametal olduğu için artı 1, klor eksi 1'dir. Potasyum artı 1, klor eksi 1. Bu iki arkadaşlar mangandan çapraz olarak gitmiştir. Artı 2, klor eksi 1. Klor bakın burada serbest halde olduğu için 0. Hidrojen burada artı 1, oksijen eksi 2. Ne oldu bakın? Mangan artı 7'den artı 2'ye ne oldu? İndirgendi arkadaşlar. Peki klor burada eksi 1'di. 0'a ne oldu bakın? Yükseltgendi diyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen Şöyle yalnız burada arkadaşlar klor bir tane, klor iki tane. O yüzden eşit olması için şuraya 2 yazıyorum arkadaşlar. Baş katsayısına 2 yazdım. Şimdi peki mangan artı 7'den artı 2'ye kaç elektron aldı arkadaşlar? 5 elektron. Peki klor normalde eksi 1'den 0'a 1 elektron. Ama 2 tane klor olduğu için kaç elektron? 2 elektron oldu arkadaşlar. Şimdi elektron denkliğini sağlamak için benim ne yapmam gerekiyor? 1'i 2'yi 5 ile 5'i de 2 ile çarpmam gerekiyor. Bakın burada 5 elektron var. Burada 2 elektron var. O zaman ben manganın olduğu yerleri 2 ile çarpıyorum bakın. 2, 2. Klorların olduğu yeri de 5 ile çarpıyorum. Burası 2 idi bakın 5 ile çarptım. Burası ne oldu? 10 oldu artık bakın. Üründe nerede klor? Burayı da 5 ile çarptım bakın. Şu şekilde elektron denkliğini sağlamış olduk. Şimdi burada artık atomların denkliğine bakıyorum. 2 tane potasyum var bakın. 2 tane potasyum var. O zaman ürünlerde de 2 olması için burayı 2 ile çarpıyorum. Mangan 2 tane, mangan 2 tane, sıkıntı yok. Oksijenle hidrojeni en sona bırakıyoruz arkadaşlar. Peki klor, ürünlerde kaç klor var? 2 burada var. 4 burada var, 6. 10 da burada var arkadaşlar. Ne oldu toplam? 16. O zaman arkadaşlar bakın şurada klorun başına ben ne yazıyorum? 16 yazıyorum. Çünkü ürünlerde toplam 16 klor var. Şimdi buna göre artık son olarak hidrojene geldi sıra. 16 hidrojen var. O zaman ürünlerde de 16 hidrojen olması için başka hiçbir yerde hidrojen yok. Burada var bir tek. Buraya ben 8 yazayım ki 2 kere 8 16 hidrojen olsun. Yani bana suyun katsayısını soruyordu. Suyun katsayısı 8 olarak bulunur arkadaşlar. Ha, son olarak oksijeni de kontrol edebilirsiniz. Bakın 4 kere 2 8 oksijen burada var. 8 kere 1 8 oksijen burada var. Oksijenler de denk oldu. Evet, geldik bir diğer soru. Yine bakın bir denkleştirme. Hemen buradan bakıyorum. Elementel olduğu için 0. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, azot artı 5 oldu. Bu iki arkadaşlar çapraz olarak bakırdan gitmiştir. Bakın artı 2'dir. NO3 kendisi tek başına şöyle eksidir arkadaşlar. Eksi 1'dir. Oksijen eksi 2, eksi 6. O zaman azot ne oldu burada? Artı 5 oldu bakın. Oksijen eksi 2. Burada oksijen eksi 2. Azot nedir o zaman 0 olması için artı 2'dir. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Bakıyorum şimdi. Bakır ne olmuş? 0'dan 2'ye yükseltgenmiş. Kaç elektron? 2 elektron. Peki azot artı 5'ten artı 2'ye indirgenmiş. Kaç elektron? 3 elektron arkadaşlar. 2 ile 3'ü eşitlemek için ne yapmam gerekir o zaman? Birbiriyle çarpmam gerekiyor arkadaşlar.
Pardon, şuradan mürekkebimi seçecektim. Mürekkebimizi seçiyoruz. Kırmızı. Evet. Şimdi arkadaşlar bakır dedik 2 elektron, diğeri 3 elektron. O zaman bakırın olduğu yerleri 3 ile çarpıyorum. Bakın 3 ile çarptım. Azotların olduğu yeri de 2 ile çarpıyorum. Azot 2 ile çarptım. Azot var 2 ile çarptık arkadaşlar. Elektron denkliği tamam. Şimdi geldi sıra bize neye? Atomların denkliğine. Bakıyorum 3 tane bakır var. 3 tane bakır var eşit. Azot 2 tane azot var ama ürünlere bakıyorum. 2 azot burada var. 2, 3 var başında bir de. 6 azot burada var. 6, 2 daha 8 azot. O zaman arkadaşlar girenlerde de 8 azot olması lazım. O zaman ben bu 2'yi siliyorum artık. Buraya ne yazıyorum bakın? 8 yazıyorum arkadaşlar. Çünkü azotların eşit olması gerekiyor. Azotları da eşitledik. Son olarak hidrojenle oksijene bakıyorum. 8 hidrojen var burada. Ürünlerde de 8 olması için buraya ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? 4 yazmam gerekiyor. Şimdi buna göre bakalım. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde H2O'nun katsayısı 4 olur diyor. Evet doğrudur, 4 oldu. 0,3 mol Cu metali 0,8 mol HNO3 ile tepkimeye girer. Evet arkadaşlar katsayısı 3'e 8. Bundan 0,3 harcanırsa bundan da 0,8 harcanır. Doğrudur. HNO3 yükseltgen asittir. HNO3 ne oldu arkadaşlar? Kendisi bakın artı 5'ten artı 2'ye indirgendi. İndirgendiyse ne özellik gösterecektir? Yükseltgen özellik gösterir diyoruz. Ve cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu.